Saat gece 4. Sağlıklı bir insan için iyi bir uyku saati değil. <laughs> Ama sence ben sağlıklı bir insan. Yeni bir vlog benden siz istediniz. Bakalım anlamsız günlerim nasıl? Sabah olduğunda yakın zamanda yayına girecek videomun daha fazla izlenmesi için bir reels çektim. Setup'ım ise altında yastık olan bir bilgisayar ve kapı kolunda olan bir telefon. Sonrasında videoyu editleyip fikri için bir arkadaşıma danıştım. Akşam ise bir Minecraft yayınımız vardı. Evet, doğru duydun, Twitch'te yayınlar yapıyorum. Bu bölümde End'e gidip oyunu bitirecektik. Ve beraberimizde bir eşek de götürüyorduk. Sonrasında aklıma dahiyane bir fikir geldi. Adam. Bu eşeği End'e kurban edelim bence.
Ya ben gidiyorum.
Olur.
Köle.
Dokan, izin veriyor musun? Tamam. Bu eşeği ejderin yolunda kurban etmemiz gerekiyor.
Biniyor mu? Şöyle.
Pardon.
Tekne de attı.
<laughs> Pardon.
Dur, ben kaldım kardeş, ben bekle.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Kanka. <laughs> Kes.
Giriyor giriyor.
Lan.
Eren dönsene.
Niye bloklandım?
Aa Eren.
Arkadaşlar sığmıyor eşek. Ben düştüm.
Abi eşeği buraya kesmek için mi geldin?
Eşeği evet. Oğlum ejderi adayacağız. Eşeği öldürüp sonrasında ejderhayı da kestik. Yayın özeti yan kanalda. Gece danıştığım arkadaşımdan gelen fikirler doğrultusunda Reels videosunu editleyip planlamaya koydum.
Nice.
Benim.
Hoş geldin. Oğlum adama dönmüşsün lan.
Ciddi misin?
Vallahi. Bu masayı çok seviyorum.
Oğlum senin aslında bu köşe iyiymiş lan. Burayı hafif bir süsleyip bir fotoğraf çeksek. Lan bilgisayar getirmiş. Oğlum bilgisayarın kapağını göstersene. <laughs> O kapağı çok iyi. Bakalım bu fotoğrafa ne yorum gelmiş. Dur dur dur. Reels videosu daha önce yayınlanmıştı. O yüzden bunu sonraya saklayalım.
Kanka çok
Kanka canımızı tehlikeye atmaya gerek yok Allah aşkına.
Sandalye.
Çektik yeter. Vallahi güzel oldu.
Bir de bak bir sandalye nereye?
Ya yemin ederim güzel oldu.
Tamam oğlum tamam.
Canımızı tehlikeye atmaya gerek yok. Orada oturamam ben. Bu riski göze alamam.
Kaldı burada.
Çıkaramıyor musun?
<laughs>
Şimdi artık uyuma zamanı. Ama bir şey fark ettim ki saat 6 olmuş. Bunda ne biçim bir uyku düzeni ya? Sanırım yapmam gereken bir görev var. Yan sekmeyi açıp geç yatmakla ilgili havalı sözler araştırdım. Sanırım bu mesaj işimizi görecek. Ve bu mesajı gruba yapıştırdım. Artık uyuyabilirim. Bugün 1 Mart, yani bütün bu olayların içinde benim için en önemlisi Reels'in, Shorts'un ve videonun yayınlanma günü. Ekiple Discord'da toplanıp videomu izledik. Bu arada yanımda birinin videomu izlemesi çok utandığım bir şey. Videoyu izledikten sonra Doğukan bize küçük bir gösteri yaptı.
Abi benim Reels videosu 11.900 izlendi. Ama bu galiba kullandığım popüler bir müziğin etkisi. Adal mı? Adal, ben Adal değilim. Tamam. Şimdi bu ses kaydını da videoya Adal hikaye atmış. Bu adam aynı ben ya. Instagram gönderisinin yayınlandığı gün bugün ve o yüzden yorumlara şimdi bakabiliriz. İş adam.
Nice.
Jumpman. Yorumlar asla bir önceki videodaki kadar iyi değil. O yüzden bu yorum kısmını boş verelim. Bizim bu Reels ve Shorts tekniği gerçekten işe yaradı ve hem videom çok izlendi hem de abone sayım bayağı bir arttı. Dostum biz bir aile. Ertesi gün hep beraber Millet İttifakı'nın adayını açıklamasını bekledik. Akşam yine bir Minecraft yayınımız vardı ama küçük bir hata yaptık. Kanka şey yapsana, dur bir. Şunun üstüne koysana.
Öyle mi? Ya bunu...
<laughs> Kapat etrafını. Sakın sakın sağ tıklama yanlışlıkla.
Yok. Aa! Şurayı kapat şurayı.
Aa, oo, oğlum ne yaptınız siz?
Yanlışlıkla sağ tıklama dedikten 2 saniye sonra <laughs> Nihat game mode mu aç?
Tamam alırız.
Ya durun, şimdi sırası değil.
Yok lan.
Şimdi sırası.
Ya nasıl çiftleşiyorsunuz şimdi değil ya?
Uzun zaman oldu. Hayatım hala bu video için eğlenceli değil. Şu an önümde iki seçenek var. Genshin Impact indirip oyuna geri döneceğim ya da gerçek bir şeyler yapacağım. Sanırım doğru kararı verebilirim. Bu hayatımda verdiğim en kötü ikinci karar olacak. Bu kötü ruh halinden ve boşa geçen zamanlardan kurtulmam lazım. Bunu yapmak sürekli istediğim bir şeydi. Her ne kadar Genshin'i atmış olsam da indirdikten sonra sadece 2-3 gün falan oynadım. Ama asıl suçlular bunlar. Ben de tamamen aptalca ve zaman kaybı olan şeylerden kurtulacaktım. Gece erken yatıp erken kalkmak en iyi başlangıçtı. Bu yüzden erken uyumam gerekiyordu ve ben de elime bir kitap almaya karar verdim.
Çünkü kafanı her yastığa koyduğunda ne kadar yalnız olduğunu hatırlayıp acı çekiyorsun.
Bir iki gün sonra bir şey yapmaya karar verdim. Sabah erken kalktım ve akşama kadar ekrandan tamamen uzak duracaktım. O gün uzun zaman sonra ilk defa <laughs> dışarıya çıkıp çimenlere dokundum.
Etrafımdaki herkes birer NPC ve benim başrol olduğumu bilmiyorlar.
Gün boyunca yine kitap okudum. Ama bu alışkanlığı ertesi gün devam ettiremedim. Geç kalkıp oyun oynuyordum bütün gün boyunca. Bana bir motivasyon kaynağı lazım.
Manyak herif iste. Ben yaparım de. Vallahi yemin ediyorum sana. Sen
Sanırım bu işe yarar. Gün içinde artık videolarım üzerine çalışmaya başladım. Oyunlara ise akşam falan vakit ayırıyordum. Galiba hayatımda kayda değer bir şeyler değiştiremiyorum. Bir gün daha büyük bir değişikliğe ihtiyacım olacak. Ama o gün bugün değil gibi duruyor. Sanırım o gün içimdeki kötü tarafımla kavga etmek yerine onunla anlaşmaya başladığım gün olacak. Şu anda da bu videoyu tamamlayıp editi bitiriyorum.
Saçma sapan ses ve görsel efektlerle dünyanın en cringe videosunu yaptım.
Ama yapabileceğim bir şey yok. Günlerimi en iyi bu şekilde ifade edebiliyorum. Sonuçta bu benim vlogum.
Artık videodan gitsen iyi edersin.